Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Shiba neden düşüyor, neden yükselmiyor, neden o görkemli günlerine ulaşamıyor vesaire bir sürü yorum geliyor. Bunları bir konuşalım, biraz sohbet edelim arkadaşlar. Öncelikle 3-4 gün önce bir yakım portalı çıkarıldı. Resmi yazılımcılar, ekip tarafından Shiba için bir yakım mekanizması oluşturuldu. Shiba Burn adlı, biliyorsunuz. Bununla ilgili tüm detayları 3-4 video önce atmıştım. İşte yıllık bazda yakımlar, günlük bazda yakımlar vesaire, ne kadar yakılacağı, ayrıca buraya insanlar yakım için gönderdikleri Shiba'ların karşılığında işte ödül olarak Ryoshi token'dan kazanacaklarını vesaire tüm detayları konuştuk arkadaşlar. Yüzeysel geçelim sohbetimize, konuşmamıza, Shiba neden düşüyor vesaire, beklentilerine, neler olacak bunları konuşalım. Öncelikle şu önemli, bu portalın, bu yakım portalının 3 günde arkadaşlar 10 milyar adet Shiba yakması güzel bir gelişme. Ayrıca yıllık bazda beklenen ise 111 trilyon Shiba yakımı arkadaşlar. Bu portalın beklentisi de bu ki daha fazla da olabilir çünkü katlanarak hızlanıyor. İkinci konu, peki bu yakımlara rağmen neden Shiba yükselmiyor? Arkadaşlar portal çıkalı 3 gün oldu. Bir Shiba'nın pump yapması için, bir yakımla yükselmesi için bize gereken Shiba adeti. Mesela şu an bir yakım, o yakım portalına arkadaşlar 300 milyar adet Shiba gönderirsek pump da yapar, yükselebilir. Ama bu işte hemen öyle olmuyor. Bu bir süreç. Bu süreci bekleyeceğiz arkadaşlar sabırla. Ayrıca Eylül ayında Shiba ekibi Eylül ayında Shiba'nın kendi oyununu çıkaracağını vurguladı. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Yine Shibarium'un da yaz aylarında aktif olacağını, yaz aylarında çıkarılacağını ekip yine bildirdi arkadaşlar. Bu haberi de vereyim. Daha sonra da Fed'e bu asıl içinde bulunduğumuz sıkıntıya geçen ve şu Elon Musk meselesini de konuşalım. Elon Musk Twitter'ı aldı. Shiba neden yükselsin ki Twitter'ı aldı madem diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar Elon Musk köpek temalı coinlerin babası sayılır. Çünkü Doge'dan gelen bir şey var, ilişkisi var. Bu bağlamda da Elon Musk'ın herhangi bir köpek coin'ine yaptığı atıf tüm coinleri, tüm köpek coinlerini heyecanlandırıyor. Elon Musk Dogecoin'le yaptığı ilgi, işte Twitter'da biliyorsunuz Twitter'ı satın aldı adam. Şimdi de Dogecoin'le onu ödemesi olarak kabul edecek. Bu belli bir şey. Ondan sonra Shiba'yla Vitalik ve Elon Musk arasında da arkadaşlar bir ilişki var. Bir danışıklı dövüş var aslında. Bu bağlamda da Dogecoin'i ödeme parası yapan adam Shiba'yı da yapar diye beklentilerimiz var. Ki zaten Doge yükselince arkasından Shiba'nın yükselmesi de bunu gösteriyor arkadaşlar. Doge yükseldi mi peşinden diğerlerini de sürüklüyor. Shiba'yı da sürüklüyor arkadaşlar. Durum böyle.
Ayrıca diğer sorulardan biri piyasa. Aynen piyasaya gelelim arkadaşlar. Piyasa şu an evet kötü. Piyasanın nedenlerinden biridir. Yorumlara yazan arkadaş var. Bakın sormuş, demiş ki ya piyasa 50 baz puanlığı fiyatladı, neden yükselmiyor? Şu an piyasa 50 baz puanlığı fiyatlamadı arkadaşım. Yani 50 baz puanlığı fiyatlamış olabilir. Fakat 75 baz puanlığı fiyatlamadı. Daha beklentide 3-4 Mayıs'ta FED bunu açıklayacak. 75 piyasa şu yüzden diken üstünde. Bir yüzden toparlanamıyor. FED tarafından biliyorsunuz ön yüklemeli faiz artırımı gelecek korkusu var. Zaten adamlar vurguladı. Ben ön yüklemeli artışlara da gidebilirim dedi. Bu da ne demek oluyor? Önceden 50 baz puan artırmıştı. Bunu arkasından 25-25 baz puanlık artışlar yapacaktı. Ama ön yüklemede 50-50-50 diye, hatta bir de üstüne bu 3-4 Mayıs içinde 75 baz puanlık bir artış yapacağı da piyasaları korkutuyor. Bunu da bilelim arkadaşlar. Bu da ne? 6 Mayıs gibi sanırım, kendi düşüncem 6 Mayıs gibi de doların sanırım 1 doların 15.20 TL olabileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani 15 liralara gelir 6 Mayıs gibi de düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Durum bu arkadaşlar. Piyasaları korkutan FED. Bekleyeceğim. Pozisyon açmıyorum. Shiba'lardan ufaktan ufaktan toplama elbette yapıyorum. Düştükçe yapıyorum, düştükçe yapıyorum. Sonuçta 4 Mayıs'a kadar da yapacağım. Sonra bırakacağım. Arkama yaslanacağım. Durum bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.